Gecenin nemi mi düşmüş gözlerine? Ne olur ıslak ıslak bakma öyle.
Demokratik hak olarak sandığa gitmiyorum. İktidar, muhalefet birbirlerinin alternatifi olmadıkları gibi birbirlerinin rakipleri de değil. Kontrollü bir kaos, danışıklı bir dövüş ve bir kurgu var. Ve iktidar ve muhalefet ortak çalışıyor. Ölüm uykusuna mı yattınız? Bir zahmet uyanın yahu. Ağzınızdaki şekerli emziği çıkartın. İktidar, muhalefet aynı yolun yolcusu. Aynı kafanın farklı boynuzu. İktidar, muhalefet siyaset üretmiyor artık. Kin ve nefret üretiyor. Hangi tarafı seçersen seç. Hangi taraf kazanırsa kazansın. Kaybeden biz olacağız. Kaybeden çocuklarımız olacak. Kaybeden insanlık olacak. Sorgulama yok, itiraz yok. Sadece sus, itaat et. Ya sev ya terk et. Yani kısaca kölelik. Ben insan olarak geldiğim dünyada insanlığımı kaybetmeden yaşamak ve insan olarak ölmek istiyorum. Taraflar bize 40 katır mı, 40 satır mı diye iki seçenek sunuyor. Ben insanım. İnsan olduğum için isyan ediyorum. Ve hiçbiri diyorum. Ve sandığa gitmiyorum. Popülist politikaya, tıkanmış ekonomiye, yozlaşmış sisteme, iktidara, muhalefete yeter artık. Kabak tadı verdiniz diyorum. Bu devlet şirket değil. Bu millet de şirket çalışanı değil.